Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasının ardından girişilen bir dizi değişikliği devrimler başlığı altında toplayabiliriz. Ancak genel itibariyle bu yenileşme çabaları halktan yeterli desteği bulmamış ve kimileri yararından çok zarar vermişti. Genel kanı Latin harflerinin kabulünün dilimize yarardan çok zarar verdiği yönündedir. Bu alfabe değişikliğinin ne amaçla yapıldığını sonraları dönemin yöneticileri anılarında anlatacaklardı. İsterseniz öncelikle Osmanlı'daki durumu beraberce bir irdeleyelim. Özellikle İttihatçı zihniyetiyle yazılmış tarih tezinde Cumhuriyet'in kurulduğu ilk yıllarda okur yazar oranının %10'un altında olduğu, ülkenin durumunun zavallı mertebesine indiği, halkın parya pozisyonunda olduğu bir kompozisyonla karşılaşılır. Böylesine doğrulardan uzak, halkını ve ülkesini aşağılayan, atalarını reddedecek seviyesizlikte tezler ortaya atmak akıl alır gibi değil. Konumuza keskin bir dönüş yaparsak Osmanlı'da azımsanmayacak bir eğitim faaliyeti olduğu görülebilir. Özellikle Sultan II. Abdülhamit Han dönemiyle başlayan ciddi bir okullaşma ve yenileşme hareketine şahit olmak mümkün. Sıbyan ve mahalle mekteplerinden üniversitelere, tıp okullarından harp okullarına kadar oldukça geniş bir yelpazede okullaşma ve eğitim faaliyeti görülebilir. Hatta bu durum o kadar ileri bir boyut alacaktı ki İttihat ve Terakki mensupları bile Sultan II. Abdülhamit'in açtırdığı okullarda yetişeceklerdi. Sultan II. Abdülhamit Han döneminde açtırılan okullardaki eğitim faaliyetleri kendinden sonraki padişahlar döneminde de devam etmişti. Birinci Dünya Savaşı öncesinde iktidarı kanlı bir darbeyle ele geçiren İttihat ve Terakki hükümetinin yaptırdığı bir araştırma oldukça önemlidir. O dönemde yaklaşık 13 milyon olan Osmanlı nüfusunun %30-40 civarı okuma yazma bilmektedir. Yine 1895 yılına ait Osmanlı kayıtlarına bakıldığında bu oran %60 civarındadır. Bu rakamların ne derece şaşırtıcı olduğu ortadadır. Konunun daha net anlaşılması için şöyle bir karşılaştırma verilebilir. Okur yazarlık oranlarını anlayabilmek için dergi ve gazetelerin tirajları da önemli ipuçları vermektedir. 1908-1914 yani İttihat ve Terakki iktidarları döneminde çıkan gazete ve dergi sayısı 801'dir. Tiraj ise yaklaşık 100 bin civarıdır. 1920-1925 yılları arasında dergi ve gazete sayısı 252'ye düşecek, okur sayısı da 40 binde kalacaktır. 1928 sonrasında ise gazete dergi sayısı toplamı 50'lere düşecek, tiraj da 20 bine yaklaşacaktı.
Dünyada bir komünist ihtilal yapıldı değil mi? Lenin diye bir adam. Rusya'da bir ihtilal yaptı. Alfabeyi değiştirmedi adam. Dikkat. Hatta kılık kıyafeti bile değiştirmedi. Ya komünist ihtilal yapmış adam. Bunu değiştiremez miydi? Değiştirirdi. Değiştirmedi. Kopmayacağız dedi. Bir süreklilik olacak dedi. Yani o süreklilik kopartılırsa, kesilirse bu yürümez dedi.
Sonrasında kestiler. Kestikleri zaman da işte 70 senede rezil oldular.
Lozan Anlaşması sürecinde yaşananlar yaprak yaprak gün yüzüne çıkmaya başladı. Öyle noktalarda öyle isteklere evet denilmişti ki hayret vericidir. İngilizler neredeyse hemen her şeyin değişmesini istemiş, Anadolu hallaç pamuğu gibi atılmıştı. Bunlardan biri de ilginçtir, dil üzerineydi. Yapılan alfabe değişikliği anlaşılmaz bir hamle olarak durmaktadır. 1000 yıldan fazladır kullanılan ve şekillenen bir dilin işaretlerini yani alfabeyi birdenbire değiştirmek ne derece mantıklıydı düşünmekte fayda var. Konuyu savunanlar geniş kitlelerin hızlı okuma yazma öğrenmesini olanaklı kılmanın yanında Türk dil ve kültürünün Arap ve Doğu kültürünün etkisinden kurtarılmasının amaçlandığını söylüyorlardı. Yani İslamiyet ve geçmişle olan bağlar bir şekilde koparılacaktı. Yine konuyu savunanlar eski alfabeyle okuma yazmanın güçleştiğini ve batılı düşünceye geçişin frenlendiğini söylüyorlardı. Batılı düşünceye geçme sizce ne ifade ediyor? Kütüphanelerde yer alan binlerce cilt eser tuğla yığınlarına dönüyordu. Mahir İz'in hatıralarını kaleme aldığı Yılların İzi adlı çalışmasında da dediği gibi Latin harflerini hasbelkader önceden öğrenmiş olan öğrenciler öğretmenlerinin öğretmeni oluveriyorlardı. Mustafa Armağan'ın Satılık İmparatorluk adlı eserinde dediği gibi bu köklü değişimden etkilenmeyen mutlu azınlıksa yabancı okullardan mezun olanlardı. Onlar yarışa bir adım önde başlayacak ve yeni teşekkül edecek Cumhuriyet bürokrasisinin çekirdeğini oluşturacaklardı. Alfabe değişikliğini savunan Yakup Kadri, biz Latin harfleriyle Batı camiasına arka kapılardan değil ön kapıdan girme imkanını bulabildik diyordu. Sırf yaptığımız inkılaplar nedeniyle Batı bizi bağrına mı basmıştı bilemiyoruz.
Şimdi düşünün, siz bir yazarsınız. O dönemde diyelim ki Reşat Nuri Güntekin'siniz. İşte 10 bin, 20 bin basılıyor kitabınız. 1 Kasım günü sıfırsınız. 1 Kasım günü aynı zamanda kültür dünyasına, basın dünyasına vurulmuş büyük bir darbedir. Niye? Çünkü siz kendi başınıza gazete çıkaramıyorsunuz. Devlet istediğine izin veriyor, istemediğine izin vermiyor. Böylece ne oluyor? Basın susturuldu, yazarlar yola getirildi. Resmi ideolojiye aykırı herhangi bir düşünce ya da görüş ya da dergi, kitap, gazete yayınlamak imkansız hale gelmiş oldu böylece.
Hale geldi.
Ancak şunu belirtelim ki bu değişikliğe itiraz edenler de vardı. Bunlardan biri de Doğu Cephesi Komutanı Kazım Karabekir'di. Bu kabul edildiği gün memleket hercümerce girer. Her şey bir yana kütüphanelerimizi dolduran mukaddes kitaplarımız, tarihlerimiz, yazılarımız ve binlerce cilt eserlerimiz bu lisanla yazılmış iken büsbütün başka bir şekilde olan hurufu kabul ettiğimiz gün en büyük felakete maruz kalacağız. Paşa söylediklerinde yerden göğe haklıydı. Ancak o an için onu dinleyen olmayacaktı. Yapılmak istenenin ne olduğunu 40 yıl sonra 1968 yılında yayımlanan hatıralarında İsmet İnönü şöyle anlatacaktı.
Harf devriminin gerçek sebebiyle ilgili bakın bizzat İnönü ne diyor? Harf inkılabı bir okuma yazma kolaylığına bağlanamaz. Okuma yazma kolaylığı Enver Paşa'yı tahrik eden sebeptir. Çünkü o da Birinci Dünya Harbi yıllarında düşündü. Ama harf inkılabının bizde tesiri ve büyük faydası kültür değişmesini kolaylaştırmasıdır. Neymiş arkadaşlar? Milletin pratik bir şekilde okur yazar hale gelmesi değil. Kültür değişikliğinin sağlanması. İster istemez Arap kültüründen koptuk. Arap kültürü dediği hangisi? Yani bilim dünyası Arap kültürü mü? Kültürü tabirini mi kullanıyor? Yoksa İslam kültürü deyimini mi kullanıyor? Doğuda, batıda, bütün dünya genelinde. Şimdi İslam derse açık açık evet biz İslam düşmanıyız demiş olacak. Kafasında yedi tilki dolaştırır birbirine hiçbirinin kuyruğu değmezmiş ya. Tapanları öyle anlatıyorlar. İşte o çok üstün zekası nedeniyle İslam demiyor da Arap kültüründen koptuk. Nokta.
Bu sözler üzerine bir miktar sessiz kalıp düşünmekte fayda var. Bundan sonrasında nasıl bir savunma geliştirilecek doğrusu merakla bekliyoruz. Konuyla ilgili Kemalist tarihçilerin ve tarih tezinin iddia ettiği bir diğer noktada okur-yazar oranının birdenbire arttığı. Başta da söylediğimiz gibi okur-yazar oranındaki bariz düşüş ortadadır. 1935 yılına gelindiğinde 7 yılda 1,5 milyonluk bir artış olmuş, sonraki yıllarda ise bu hız yavaşlamıştır. Yani Atatürk'ün 1928'deki bir ya da en geç 2 yıl içinde herkes okur yazar olacaktır öngörüsü bugün için bile tutmamıştır. Gelelim bizden başka alfabe değişikliği yapan kökü kadim kültürlere dayalı bir ülke var mı sorusuna. Fransız silahları gölgesinde Haiti ve Vietnam'da bu yapılmaya çalışılmıştı. Ancak esas büyük dönüşüm İsrail'de yapılandı. Biz Türkiye'de alfabemizi bizi geri bıraktırıyor diye terk ederken İsrail neredeyse tüm Yahudiler Latin harflerini bildiği halde 2000 yıl önce ölmüş olan ve öğretilmesi çok zor olan İbrani alfabesini diriltti. Yani düşünmekte fayda var. Bu arada ilginç bir ayrıntı da 1927'de İsrail'de Latin harfleriyle basılan bir kitapla ilgilidir. Kitabı basan Itamar Ben-Avi dindar Yahudilerce topa tutuluyor ve Türkiye'den kopya çekmekle suçlanıyordu. Ben Avi o günlerde kendini şöyle savunmuştu. Bu fikri ben Atatürk'ten almadım. Aksine onun ilham kaynağı benim. 1911'de Kudüs'e geldiğinde Mustafa Kemal'e Kaminitz Otel'de Osmanlı'nın geleceğinin Latin harflerinde yattığını anlatmıştım. O da ikna olmuştu. Hatta Latin harflerinin şerefine diye beraber kadeh kaldırmıştık.
Harfle ilgili söylenecek çok, bunun mazaratlarına dair çok şey var. Ama en mühimi bizi İslam dünyasından ayırdı. Benim çocuklarım ufakken evimizde çok Osmanlıca kitap olduğu için gördüğü her kitabı "Aa, Kur'an" diyordu. Niye? Yazı aynılığından. Zannediyordu ki sağdan sola yazılı her şey Kur'an. Aa, Kur'an. Aa, o yazı demek ki Kur'an yazısı. Arap yazısı değil.
Endonezyalı Müslüman da onu kullanıyor. İranlı Müslüman da onu kullanıyor. Afganlı Müslüman da onu kullanıyor.
Buradan konunun bir başka boyutuna geçmek istiyoruz. 1929 yılında Maliye Bakanlığı defterdarlıklara gönderdiği bir yazıyla lüzumsuz evrakın satılmasını istemişti. Çalışmalar esnasında defterdarlığın Sultanahmet'teki depolarında bulunan evrak gündeme geldi. Değerli evrak olarak nitelenen bu belgeler ne olduysa oldu ve mahzenlerdeki 120 balya ve 500 sandık civarındaki evrakla birlikte birçok belge satıldı. Bu aklın almayacağı bir durumdu. Evraklar Sirkeci Garı önüne kurulan kantarlarda tartıldı ve okkası 3 kuruş 10 paraya kuru ot ve saman fiyatına Bulgaristan'a satıldı. Olayın başında Maliye Bakanı Abdülhalik Renda vardı. Satış işlemini Tekfuryan adındaki bir Ermeni gerçekleştirdi. 40 ton civarında belge vagonlarla Bulgaristan'a gönderildi. Olay 4 Haziran tarihli Son Posta gazetesinde yer alınca kıyamet koptu. Konu meclise geliyor ve ciddi tartışmalar çıkıyordu. Mecliste konuşan Maliye Bakanı Renda, yeni harflerin kabulü münasebetiyle bu evrakın kıymeti tarihiyeye haiz olmayanlarını yakmak mevzu bahis oldu. Vekalette düşünüldü ki bunlar imha edileceğine, memleket dahilinde şuraya buraya atılacağına kağıt fabrikalarına satalım diyor. Bu noktada arşivin Bulgaristan'a satılmasından kısa bir süre önce Bulgar tarihi araştırmacısı eski manastır mensubu Pancho Dorefi'nin Osmanlı arşivlerinde araştırma yapmış olduğunun bilinmesi önemlidir.
İnsana parmak ısırtacak, ister inan ister inanma dedirtecek cinsten bir olay. Kendi tarihini hiçbir devlet başkalarına hem de hurda kağıt fiyatı üzerinden satmaz, böyle bir şeyi aklından bile geçirmez.
Büyük bir risk alarak ciddi emekler sonucunda hazırlamış olduğum bu tarz videoların daha fazla insana ulaşması için videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kanalıma maddi destekte bulunmak istiyorsanız katıl ve teşekkür butonlarını da kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamun aleyküm dostlar.